Önemli olan filmi İş Bankası'na yakışır bir şekilde çekebilmek. Tabii. Elbette efendim. Zaten isabet olmuş. Tasarruf şu anda en revaçta konulardan. Sağ ol, saygılar, sağ ol. Hoş geldin Naci. İş Bankası'na yeni film çekiyoruz da tasarrufla ilgili. Al bakalım. Önceki filmden ücreti.
Sağ ol abi. Müsaadenle ben bu parayı...
Dur, söyleme biliyorum. Parayı bankaya yatırmayayım, kıyasıya harcayayım diyorsun değil mi? E tabii genç adamsın. Kanın kaynıyor şu anda. Dinle, kalk bakayım oradan. Yıllar evvel senin bu oturduğun yerde ben oturuyordum. Genç bir sinemacı olarak. Patrondan ilk binliği aldığımda Allah'ım bu para hiç bitmesin dedim. Işıltılı cemiyet hayatı bana göz kırpıyordu. Hemen altıma bir araba çektim acenteden. Alıver anahtarı. Şatafatın bini bir paraydı. Gece hayatının en parlak ateş böceğiydim artık. Kimsenin elini cebine attırmıyordum. Sazlı, sözlü, cümbüşlü saatler... Har vurup harman savurmalar başımı döndürüyordu. Bir gecede harcadığım paranın haddi hesabı yoktu. Ah ah! İnsan sıcağınla anlamıyor Naci. Ben de meseleye çorbacıda uyandım. Parayla ilgili aldığım bu ders tabak gibi ortaya çıkmıştı. Ya işte böyle.
Peki o para ne oldu abi?
Ya para dediğim nedir ki Naci? 1000 lira bir anda 1 lira, 1 lira bir anda 1000 lira olur. Gözünü seveyim tutumlu ol. Dansını her zaman yaparsın.
Servet abi rica ederim. Ben zaten ilk maaşımı aldığım günden beri tasarruf yapıyorum. Vallahi dansımı da gönlümce ediyorum.
Aşk olsun be Naci. Bu lafı ben söylesem reklam yapıyor derler ya.
Yarın için tasarruf yapanlar keyfini yaşamaya bugünden başlar.